Selamlar Fırat Sobutay kanalın güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim. Uzun zamandır düşündüğüm, çekmeyi istediğim bir videoyu şu an çekiyoruz kardeşlerim. İstanbul'un gececi sokak lezzetlerini yiyeceğiz arkadaşlar. Semt semt gezebiliriz. Farklı semtlere gidebiliriz. Gidebiliriz değil, gideceğiz de zaten. Gerçekten lezzet dolu, eğlenceli, akşamcı bir video olacak. Gececi tayfa. Hepinize gelsin bu o zaman. Başlayalım videoya. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Ve ilk mekanımız Beşiktaş Çarşı'da bulunan meşhur sokak pilavcısına geldik arkadaşlar. Burada ilk defa yiyeceğim. Gece mekanı olarak da çok güzel salaş bir yer. Bakalım pilavın lezzeti nasıl kardeşlerim. Haydi gelin geçin. Ortam çok hareketli. Herkes dışarıda. Havalar güzelleşti mis. Daha ben yerime otururken siparişi verir vermez hızlıca siparişim geldi kardeşlerim. Bak tavuklu nohutlu pilav söyledim. Burada da açık bol köpüklü ayran akıyor. Karabibersiz olur mu? Karabiberimi ekerim. Haydi bakalım. Gececi tayfa kendimize uygun. Her şey uygun. Bak gecenin bir körü. Geldik, sokaklardayız. Sokak lezzetindeyiz kardeşim. Akar. Buradan sevgili şişman pilavcım, pilav arabası Yasin'e de selamlarımı sunuyorum. Şu an al şimdi güzel miydi balım, pilav güzel miydi balım diye söyleniyordur kendisi izliyorsa ki izliyordur. Porsiyon bol. Bak salatalı tavuklu vardı. Ben tavuklu söyledim. Bu saatlerde yememize rağmen tavuğun tadı güzel geliyor. Pilavın tadı lezzetli geliyor. Seven sevdiğim şarkı. Bak geliyor. Kaç kere yemin ettim, kaç gönülle de girdim, sensiz yapamıyorum. Ah, bak yine geri geldim. Kanka dayanamıyorum. 10 numara millet fasıl yapıyor orada. Biz ekmeğimizin peşindeyiz kardeş. Herkese bol eğlenceler. Bu videoyu Kerem kaç aydır konuşuyoruz? 3-5 aydır, bakın abartmıyorum. 3-5 aydır bu konsept, bu video. Dayı tamam sesin güzel ya. Şurada bir video çekiyoruz. Gidip kesiyormuş değil mi lan? Durun diye. 3-5 aydır aklımızda çekmek istiyoruz. Havalardı, oydu buydu, korona olduk, çocuk oldu, o oldu, bu oldu. Bir türlü çekememiştik. Ama şimdi rahat rahat çekiyoruz. Havalar güzelleşti. Her şey yolunda. Şimdi güzel güzel gece gece, akşam akşam başlayıp gece gece devam eden mekanlara gideceğiz. Bayağıdır sürprizimiz olmuyor sizlere ha. Yaparız bir şeyler. Videonun ortalarına doğru, sonlarına doğru, belki aralarda gelir bir şeyler. O zaman canım gececi tayfa hepinize. Asıl bizi bitirecek şeyi unuttuk lan. Babam bak ne güzel turşu var burada be. Kardeşlerim hemen turşunun notunu. Şunu yiyince pilavın tadı ayrı güzelleşiyor kanka. Turşuyu ekleyeceğim buna. O zaman bunu gömdükten sonra diğer mekanda devam ediyor Fırat kardeşiniz. Kazı kazan gitti lan. Bir kazı kazan atardık. Gömüp geliyorum. Tavuklu pilav 20, ayranla 25 lira para verdik. Devam ediyoruz kanka. Ben 50 lira verdim. Takipçime de ısmarladım kanka bir tane. Devam ediyoruz şimdi.
Girdik mi? Konuşsan oğlum, kamerayı sallıyor. Ben ne anlayayım Kerem? Bu çocuk iyice enteresanlaştı arkadaşlar. Bir şeyler oldu. Havalar bahar geldikçe bunun da her yeri ayrı bir oynar oldu. Sokak lezzeti dediğin zaman kanka balık ekmek vazgeçilmezlerden. Derya balığa geldik. Burada balık ekmek yiyeceğiz. Normal balık bitmiş. Ya hamsi dedi ya mezgit. Ben de mezgitten yana şansımı kullandım. Mezgit bir tık daha pahalı normal balık ekmekten. Hamsi ile balık ekmek aynı para. Balık ekmeği ben böyle aham şaham çok sever miyim? Çok aramam. Ama ara sıra yerim. Mesela İstanbul'un en iyi sokak lezzetçileri videosunu izleyenler hatırlar. Orada Karaköy'de hatırlarsanız bir tane balık dürüme gittim. Mehmet abiydi herhalde adı. Mehmet'ti, yalan olmasın. Küçük bir dükkanda balık dürüm yedik lan, o neydi ya? Oraya sonra ben var ya kendim bireysel anlamda, hani sizden gidenler gitmeyenler var mı bilmiyorum. Bireysel anlamda çok müşteri yolladım abi. Çünkü harbiden çok güzeldi. Çok lezzetliydi. Mesela ondan yerim kanka. Eve yakın olsa haftada bir vururum ondan. Yalan söyleyeyim, 2 haftada bir yerim. Haftada bir diyemem. Ya ilk başta haftada bir yerim de sonra muhtemelen sıkılırım ondan. Şey yaparım. Tamam ha baydı derim. 2 haftada bir, ayda bir öyle yerim. Ama güzel kanka. Güzel. Çünkü balık ekmek İstanbul'da harbi tam bir sokak kültürü. Sokak lezzeti. Eminönü'nde falan bu işte teknelerde falan yedim. İşin aslı orada da bazı yerler çok güzel ama bazı yerlerde böyle şey yapamadım yani. O teknedekilerde kılçık temizlemekten balığı yemedim kanka. Kılçık ekmek yedim yani. Benim baba çok sever balık ekmeği. Bayılır. Selam olsun. Babacım sana da buradan hadi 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 hadi. Videonun sonu. Buraya bağlamışız şeyi. Ceketi, bele ceketi bağlamışız. Hadi hadi diye. Belli olmaz kanka. Şurada iki video daha çekin, ben de kopar oynarım orada yani, yemin ediyorum. Balık ekmeğim geldiğinde ben de sizlerleyim kardeşim. Bak balık ekmeğimiz geldi. Mezgit. Mezgit'i severim. Balık ekmeği çok yakışır. İyi de oldu. Bak burada yeşilliği var. Soğanı var. Dedim abi ne varsa koy. Şimdi bak ince bir soru. Balığa limon sıkılır mı? Sıkılır mı sıkılmaz mı? Cevapla. Bekliyorum. Yazdın. Çok kişi sıkmaz ama ben sıkarım. Ben sıkarım kanka. Tuzunu ekleyelim. Normal balıktan mezgit biraz daha hoş duruyor şeyde de. Ama balık ekmek kültürü de normal o işte klasik balıkla oluyor yani. Mezgit biraz daha tırnak içerisinde söylüyorum bunu, lüksü gibi oluyor. Balık ekmek kültürün bir tık lüksü. Hani hamsi ekmek, normal balık ekmek hani kalmamış belli. Babalar çok kral iş yapıyor. İşinde iyiler. Ekmek bak bu saat olmasına rağmen akşamın kaçı taze. Ürünler yeşillik taze falan. Gayet güzel. Bak mesela karalahana falan var kanka. Ben birçok balık ekmekçide böyle güzel garnitür falan olmuyordu balık ekmeklerde. Klasik 1-2 roka, 1-2 maydanoz koyuyordu. Şey koyuyordu, marul koyuyordu kanka. Paketleyip yolluyordu. Burada rokası var, maydanozu var. Güzel, beğendim. Daha deminden beri işte elver takipçilerimle falan karşılaşıyoruz işte. Yemek ısmarla muhabbet. Gerçekten çok Teşekkür ediyorum. Yani böyle saygılı, düzgün yaklaşmanıza, yani sevginizi harbiden hissediyorum böyle birebir de gördüğüm zaman. Bu mutlu ediyor. Ya aranızda zıpırlarınız da var, şeyiniz de var. Ama aramızdaki bağı ben seviyorum. Böyle birebir gördüğünüzde sanki ailenizden biriymiş gibi davranmanız benim çok hoşuma gidiyor. Teşekkür ediyorum. Yemek ısmarladığım zaman lütfen geri çevirmeyin. Toksam bir şey diyemem de hiç utangaçlık yapmayın. Hani sağ olsun çevirmediler beni bazıları. Siz de çevirmeyin kanka. Gel beraber yiyelim dediğim zaman yiyelim. Buradan yiyerek görüyorsun. Beraber de yiyelim işte. Bunu yavaş yavaş yiyeceğim. Şöyle bir güzel sayfam için bir ısırık alayım. Takipçilerim için geliyor şöyle. Gömüp geliyorum krallar. Ha, fiyatını söyleyeyim. 35 lira. Normal balık ekmek 25. Bu dedim ya bir tık lükse kaçıyor bence. Bu da 35 lira. Bence balık ekmek için 25 lira okey. Tabii ki 5 lira yediğimiz zamanlar vardı. Şalgamla 7 lira yediğimiz zamanlar vardı. Ama şu dönem için bence fiyat makul. Böyle merkezi bir yerde kardeşlerim. O zaman diğer lezzetlere doğru. Haydi. Beşiktaş çarşı heyecanını koruyor. Havanın güzelleşmesiyle gençler sokağa dökülmüş durumda. Arkadaşlar gerçekten hava çok güzel. İnsanlar dökülmüş. İnsan bir şey oluyor, böyle bir mutlu oluyor ama çok kalabalık kanka. Ben şunu anladım. Ben artık kalabalığa gelemiyorum. Kalabalığa gelemiyorum baba. Fazla kalabalıkta böyle şey oluyorum. Darlanıyorum. Neyse bilmiyorum. Ama denemediğim lezzet var mı onu da keşfediyorum. Bildiğim mekanlar var. Kapatmışlar mesela. Onlar gece açık olsaydı size göstermek istediğim bir köfteci vardı. Orası kapatmış. Üzdü ama devam ediyoruz. Bu gece doymak yok. Bu gece doymak yok. Serumu yedi. Çengelköy delikanlılarıyla meşhur. Selam gençler, nasılsınız?
Eyvallah abi, sen nasılsın?
Sağ ol abi, sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim. Fırat abi bizi de çek dediler.
Herkese selamlar.
Dedim ki çok yakışıklısınız oğlum.
Severek takip ediyoruz abi seni.
Eyvallah abi.
Yakışıklı adam her bir şey diyeceğim. Ne yediniz?
Kokoreç yedik abi.
Kokoreç nerede yediniz?
Selahattin Usta.
Selahattin Usta. İyi mi?
Tavsiye ederiz abi. Süper.
Çok güzel abi.
Tamam lan, bu sefer de ben takipçi.
Buralar bizim abi, sıkıntı yok.
Ben de burada oturuyorum oğlum. Tamam bak, hep ben öneriyorum kanka. Bu sefer de sizin önerdiğiniz yere gidiyorum.
Tamam.
İyi kötü size laf atarım.
İzliyorum abi videoyu.
Tamam bak. İyi kötü size laf atarım, anlaştık mı?
Tamam, izliyorum videoyu.
Aa, bir şey diyeceğim, arkada da yakışıklı var. Çeker mi? Oğlum bu ne, tüm mahalleyi toplamış. <laughs> Ortamdaki sivrisinek bile erkek kanka.
Aynen öyle.
Kardeşlerim görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Eyvallah abi, görüşürüz.
Hadi bay bay. Bay bay. Delikanlı kardeşim ya Fırat Reis dedi, bizi niye çekmiyorsun dedi. Videoda değil misin? Çekelim dedim kardeş, sizi de çekelim. Güzel, iyi başladık kanka. Güzel başladık. Enerjimiz bol. Bak şurada Selahattin Usta da kokoreç ye dedi. Yiyeceğim. Kanka umarım iyidir. Kötüyse de ustayı değil sizin kulaklarınızı çınlatırım. O zaman kokoreçle başlayalım. Takipçilerimizi kırmayalım, kardeşlerimizi. Nasıllar Kerem? Dipçik gibi. Arabanın içinde 800 tane erkek var kanka. Çok tatlı, çok sevimli adamlardı. Hadi geçek o zaman. Evet.
Videoda mıyız abi?
Evet.
Çıkacağız mı?
İstiyorsanız çıkarsınız. Çıkmak istiyor musunuz?
Saygılar.
Kıvanç Tatlıtuğ da bizi takip ediyor. Buyurun beraber yiyelim diyeceğim de yakım ekibi kanka. Bura full dükkanı yer. Ben bir tane ince kıyım söyledim sade. Kerem dedi ki bana normal olsun dedi. Fark etmez dedi.
Ne varsa koy dedi. Ben normal söyledim kardeşim. Kokoreç zaten lezzetli. Sokak lezzetinin vazgeçilmezi. Bizim de canımız çiçeğimiz bir lezzet ya. Kokoreci mesela ama dikkat ettim. Seven harbi seviyor. Sevmeyen de sevmiyor. Şırdan gibi. Hani şey değil ya ben kokoreç falan. Orada mesela deneyimler şöyle oluyor biliyor musunuz? Benim konuştuğum hani sevmeyenlerle de bir kere denemiş, tamam mı? Yıllar sonra bir kere denemiş. Kötü yerde yemiş. Çünkü iyi temizlenmesi lazım o kokoreçin kanka. Kötü temizlenirse yemen yani, mümkün değil. Mümkün değil, yiyemezsin. İyi temizlenmesi, iyi yapılması lazım. İyi yerde yersen seversin ama kötü yerde deneyim ettiysen geçmiş olsun. Şırdanla aynı şekilde yani. Affedersin, o içindeki pisliği misliği almazsa ne ya? Gitti. Neyse kokoreçler gelsin, ben daha konuşacağım. Bol bol. Evet sevgili takipçilerimin tavsiyesi üzerine geldim kardeşim. Yiyeceğiz. İlk defa yiyeceğim burada. Yırttınız beyler, harbi güzelmiş. Harbiden de güzelmiş kardeşlerim. Takipçilerim de damak zevkine güvenim sonsuzdu. Ama yine de hani yanılabilirler mi dedim. Yok baba. 10 numara kokoreç. Tadını çok beğendim. Çeyrek söyledim kanka. Yarım söylemedim. Bitiremem kalmasın diye çeyrek yedim. Kanka ben böyle ince kıyım yaptırdım. Bak göstereyim. Domates falan hiçbir şey koydurmadım abi. Normal kokoreçin tadını almak istedim kral. Yine günaha gireceğiz. Yine cırcırı. Güzel abi. Fazla tadını kaçırmayayım şimdi kardeş. Ne olur ne olmaz. Sabahtan beri yiyoruz. Ağız alışkanlığı lan sabahtan beri. Sabahtan beri normal yemek yiyorum da yani. Videoda yiyoruz anlamında dedim. Harbiden yiyoruz. Şimdi acıyı macıyı karıştırıp milleye Allah bullak etmeyelim. Bir şey diyeceğim. Yaşlanıyorum. Hemen tıkanmazdın sen Sobutay. Ya ama harbiden güzelmiş tuzumuz ayrı ya. Ekledik burayı da haneye. Burada da eyvallah. Şunu yememek için nasıl erteliyorum var ya. Anlatamam yavaş yavaş yemek için. Ama kardeşlerim bir ısırık daha alıyorum sizler için. Sonradan devam ediyoruz. Gece uzun. Gece uzun. Gel baba. Arkadaşlar tam böyle keserken usta dedi ki, dedi ben bir porsiyon böyle ikram etmek istiyorum. Onu da bir görün dedi. Öyle dedi. Dedi ki seve seve. Dedi ki seve seve bize yemek olsun yani. Aa eyvallah kral. Midye de ikram etti. Sağ olasın. Sağ olasın. Eyvallah. Biz yemekten kaçtıkça ikramın boyutu, ama yalnız değilim. Videoda söylediğimi duymuş. Videoyu daha izlemeden yanıma düştü. O geliyor. Sevgili pilavcım, pilav arabası Yasin geliyor. Buyurun Yasin Bey. Sen diğer yarın nerede şişman?
Yok oldu gitti.
Dedi ki neredesin balım dedi. Dedim video çekiyorum Çengelköy. Tamam dedi geliyorum.
Ama niye geliyorum?
Hani gelebilir miyim falan. Geliyorum dedi. Kanka dedim. Heh.
Çünkü gün içinde ettiği laflar kulağıma geldi.
Evet.
Başka pilavcılar denenmiş.
Evet.
Pilavlar falan mı yiyilmiş?
Yendi yendi. Yendi kanka.
Arkamdan eski şişman mı denmiş?
Dendi.
Arkadaşlar şişmandım. Buna bir açıklık getirelim.
Kanka 120 idin 103 oldun kanka.
Artık değilim. Vallahi değilim.
Bir değişen bir şey yok ki.
130'dum. 130'dum.
Yine 3 hanelisin kanka.
Öf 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 öf.
Hani.
Neler var burada ya?
Ama geldim bir de en sevdiğin şeye ha.
Allah.
Bak tadına bak be.
Evet, şişman değiliz ama hala yiyebiliriz.
Bak ben beğendim. Ekmek arası yemiştim.
Bu ne abi? İçinde uykulu falan var. Ne bu?
Aha. Gömme. Benim daha zevkim oydu. Değil mi?
Yorum yapabiliyor muyuz?
İyi, tabii canım.
Yok, sonunda bir değerlendirme falan mı?
Yok yok. Yapıştır.
10 numara 12 yıldız.
Oğlum. Vallahi bu kıl ha bu arada. Her şeyi beğenmiyor.
Bu başarılı.
Güzel ama değil mi? Ben de beğendim kanka.
Şu an şaşırdım yani. Ben yedirebilir miyim sana?
Yedir kankam al.
Bol limon. Böyle yapıyorlar yani. Her şey değil, limon var sadece.
Sana da pilavda bir şey mi bulsak Yasin ya?
Böyle yedirmeli.
Bir trik.
Oh.
Midye de akıyor. Ama ben kokoreç.
Bundan bir tane daha yerim.
Kokoreç harbiden akıyor.
Yer misin?
Ben alırım kanka. Kokoreç harbi akıyor kanka. Midye okey ama ben geldim mi kokoreçten net gömerim yani.
Valla ben midye fazla sevmediğim için denemeyeceğim.
Sevmiyorsun değil mi sen?
Ama kokoreç başarılı. Bak ekmek de çıtır yanmış.
Yapıştır kardeşim.
Öf. Öf. Bu sesi seviyorum.
Ye ye. Al ekmeğine koyayım ya.
Bu kafi.
Aktı değil mi? O zaman Yasin ben yemeğe devam ediyorum. Muhtemelen sen de benimle geliyorsun.
Yo yo.
Gel gel.
Peki.
Gel hadi.
Israra dayanamam.
O zaman arkadaşlar ben yemeğe devam ediyorum. İyi yedim la vallahi yedim.
Ne diyordu?
Bir çay.
Gömüp gömüp geliyoruz.
Gömüp ki vay. Ruh hastası diyor ki balım diyor izlenmeler artmış diyor.
Sıkı.
İşte 4,5 milyon mu bir şey dedi. Dedim Social Blade diye bir yer var internette. Hani oradan mı baktın Yasin dedim. Ruh hastası gitmiş tüm ay attığım videoları tek tek hepsini toplamış ya.
Baba seviyoruz, ne yapalım? Karşılıksız seviyoruz.
Vallahi bir şey böyle bir şey. Benim içerik editörü bu ya.
Şunu samimiyetle söyleyeyim. Bu adamı izlediğiniz adam var ya, Fırat Sobutay. Neyse o abi. Bunu arkasını tanıyorum çünkü. O yüzden var ya bu adam gerçekten izlenir.
Arkam sağlamdır.
Samimiyetiyle, güveniyle, ağzından çıkan kelimesiyle. O sevdik. Karşılıksız. O yüzden evet takip ediyoruz. Sıkı bir şekilde. Takip etmeyenler varsa hala bu arada o da onların ayıbı olsun.
Yasin ya. Öyle mi olsun?
Kesin olsun.
Şişmansın falan ama sevimlisin ha Yasin.
Teşekkür ederim.
<laughs> Başak. Mağdur köftedeyiz kanka. Köfte sucuk. Bak buradaki sucukları görüyor musun? Burada sucuk ekmek yiyeceğiz kanka. Küçük ama dediler ki orada bir sucuk ekmek ye. Biz de yeriz dedik. Kanka işte bak asıl sucuk bunlar. Bunlar var ya mangalda bir güzel oluyor. Bir güzel oluyor. Harbi böyle iyisiyse kasapta böyle yapılmış hakiki mangal sucuğu. Arkadaşlar mideyi ne rahatlatır şu an ya? Ha? Neyi gelir mideye? Yanımda elma sirkesi taşıyacağım ben ya. Bak elma sirkesini suya koyduğun zaman mideyi acayip rahatlatıyor. Suyun içine elma sirkesini koydun mu mide biraz böyle hafifliyor. Yanma manma falan olursa onları alıyor. Belki sucuk ekmekten sonra bir elma sirkesi vururum bir yerde bulursak. O zaman sucuk ekmek gelince ben de buradayım kanka. Gözümde canlanır koskoca mazi, sucuğum nerede, ben neredeyim? Klipçi ya, nasıl hareketler görüyor musun Kerem'in sağa sola yatıyor. Bakın işte arkadaşlar bunlar özel yapım sucuk. Bunları Balıkesir'de kendi çiftliklerinde üretip yapıp getiriyorlarmış. Çok güzel kokuyor şu an. Haydi bakalım. Ekmeğe gerek yok.
Merhaba, yine merhaba.
Ayarında. Ben biraz baharat ve acı isterim.
Tam onu diyecektim.
Değil mi?
Baharatı ve acısı yok gibi bir şey.
Ama bence sebebi şu. Herkes bizim o yediğimiz gibi yiyemez Yasin. Yani ben mesela biraz daha yoğun acı, baharat seviyorum. Onlar fazla baharat ve acı da biraz aslında sucuğun ayıbını kapatma oluyor.
Olabilir.
Yani aslında hakiki sucuk yediğinizde bu şekilde az baharatlı olacak çünkü et kanka.
Yani bunu yedin, sucuk yedim, ağzım koktu, rahatsız etti.
Aa.
Olaylar olmaz.
Olmaz. Ekmeği de sıcak, tazecik yapmış. Ekmeği bilerek yemedik ki arkadaşlar yani. Çok ekmek yedik. Burada önemli olan da sucuğun tadı. Yani sucuğun tadı da kesinlikle şey, et olduğu belli yani.
Da puanı aldı yani.
Harbiden puanı aldı. Dediğim gibi he ben çok baharatlı severim. Ben işte acı olmazsa olmaz diyorsan bu değil. Bu tamamen kıvam. Mesela bazıları var. Ya ben sucukta fazla baharat yemiyorum. Acı oluyor. Çok baharatlı oluyor. Bunu yersin. Bak bunu yersin.
Doğru adres olur.
Bunu harbiden yersin yani. Bunu ben de yerim. Sevmeme rağmen bunu ben de yerim. Bir de Yasin mesela bu konularda benden daha kıl. Doğru muyum kardeşim? Kolay kolay şey yapamazsın onu. Mutlu edemezsin yani. Ette falan özellikle bu da iyi gurmedir. Yasin de iyi gurme. Ara ara gel videolara böyle ya. Çarşambalar izin günün. İzin gününde çekeriz kanka. Gündüzleri gel benle gez.
Hep böyle diyor ama hiç geldiğimi görmedim yani. Evet.
Çağırmıyorum.
Evet, evet.
Kanka çağırmıyorum çünkü iyi yiyorsun sen de yani. Aslında iyi yediğin için çağırmam lazım ya. Kardeş fiyatını öğrenelim, gelelim sonra yemeğe devam edeceğiz.
Yemeğe devam.
Kanka fiyat bana çok uygun geldi. 30 lira gibi fiyat yarım ekmeğe. Bence gayet okey kardeşim. Sucuğun tadı da et etti. Güzeldi. O zaman son mekanımıza doğru gidelim bakalım ne yiyecek. Kardeşlerim sokak lezzeti deyince midyede olmazsa olmaz kanka. Yediren adama geldik. Yine Çengelköy'deyiz. Şöyle bir limonlayacağız kanka. Bol limon. Midyede ben bol limonu severim. Bunu Pera'ya da bir alıştırmışım. Ama tabii Memman'da bunu yedirdim. Ege'de, Ayvalık'ta. Orada bir gömüyor bunun küçükleri. Üf. Onun ufak mufak olduğuna bakmayın. 20 tane yedi ya midye. Dedim ki zehirleneceksin. Üstüne dondurma vuruyor. Üstüne onu ye bunu ye. Babasının kızı kanka. Baba Atlas büyüdüğünde ona da kebap yedirelim. Lahmacun yedirelim. Onu yedirelim. Pilav yedirelim diyor. Sen burada olduğun için pilav demedim bu arada. Kardeşim. Akar. Vereyim mi? Yiyecek mi?
Evet.
Arkadaş güzel mi diye. Ben beğendim. Yani ağzıma taş kum gelmediği zaman ben okey oluyorum kanka.
Ya
Benim için öncelik o oluyor.
o taş falan geliyor ya. Hayattan soğuyorum ya.
Evet.
Belki midyeyi ben o yüzden sevmiyorum. Bir de bu zalım şey gibi. Çekirdek gibi abi.
Ya sorma ya. Sorma ya.
Tok da olsan buna başladın mı devamı geliyor yani.
Devamı geliyor şey ya. Çekirdek var ya işte. Çekirdeği nasıl yiyorsan bunu da öyle. Lak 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 gömersin kanka ya. Benim rekorum kaçtı ya? 65 mi 70 mi ne? 65-70 tane yedim. Hatta şeyde Ahmet abiyle yarıştığımızda mı yedim?
Ben bir dakika ya, orada saymadık ama ben abimle bir kere bir akşam Taksim'de kanka gece dönüşü midye tezgahını indirdiğimizi Beyoğlu'nda. O zaman Taksim Taksim kanka. Hani biz Taksim'de turist gibi değil olmadığımız dönem. Her neyse çıktık, acıktık falan filan. Abim dedi ki lan midye yesek mi? Hadi yiyelim. Ya pilav ya midye. Pilavcıyı göremedik, midye. Kanka biz otur, bir de küçüktü. Bu arada ben midyede biraz daha küçüğü severim. Atıyorum bu büyüklere pek tercihim olmuyor dolu dolu. Ama şu küçük tarzda böyle biraz daha ufak böyle çat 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 daha çok seviyorum. Aga biz oturduk. Tepsinin yarısı vardı. Orada kaç tane var bilmiyorum. İki Adanalı sanki midyenin içinde doğmuşuz gibi. Adama dedi kaç tane olduğunu biliyor musun? Dedi abi sayarız. Tamam dedim, yine sayarız. Laps laps bir gömdük. 4 tane 5. Abi dedi bunlar da benim ikram olsun. Bunu da yiyin de kalmasın, eve gideceğim dedi.
<laughs> Eve gideyim.
Ondan sonra vallahi yedik ettik. 30 tanesinin parasını almadı. Oha, 30 tanesinin parasını almadıysa
Rahat bir 4 katı vardır.
bir şey değil mi? Biz orada kişi başı 50'şer tane yemişizdir en az. En az. Ama yenir. Yani midyeyi bazı yorumlardan ve mesajlardan da böyle bir midyecileri gezdiğimde de görmüştüm. Yemeyen arkadaşlar vardı. Bunlarda da yani bu tür şeylerde arkadaşlar gerçekten bilindik yerlere, referanslı yerlere gitmeniz lazım abi. Bak şırdan kritik, kokoreç kritik, midye kritik.
Aynen öyle.
Bu sokak lezzetleri kritik şeyler yani bu tür şeyleri Allah korusun kötü yerde yediğiniz zaman bunların zehirlenmesi pis olur. Bir daha yiyemezsin. Hani zehirlenmesen bile rahatsız etse bir daha yiyemezsin kanka. Onun için güvenilir yerde yiyeceksin ki hem tadına beğeneceksin hem böyle bir daha yeme isteği oluşacak. Hani geceydi gündüzdü. Bir de mesela midye niye bende akşamda var kafamda yani.
Abi çünkü eskiden tezgahlar gündüz açılmazdı.
Gündüzümde yok midye yersin. Değil mi? Gece açılırdı.
Yani o midyeci tezgahı gece çöker. İnsanlar hareketli caddelerde adam tezgahını açardı ama gece açardı. Gündüz açmazdı.
Gece açardı aynen. Aynen.
Tamam.
Sence ne kadar tutar? 10 tane midye.
10 tane midye. 20 TL.
30 TL diyorum ben de.
30 TL.
Ben de 30 TL diyorum.
Gerçi hayat pahalandı. Esnaf arkadaşlarımız da gerçekten <laughs> masumlar.
O zaman kardeşlerim midyesini de yedik ama
Bir dakika, şu an Fırat Sobutay şu biberi görüp yemeden mi kapatacak videoyu?
yedim.
Şu an bu biberi şunun üstüne, bir dakika, şunun üstüne atıp yemeden mi kapatacak videoyu?
Evet.
Benim tanıdığım Fırat Sobutay bunu yer öyle kapatır videoyu değil mi arkadaşlar?
Yok. Bu o değil. O senin pilavın.
Olsun ya, ne olacak ya?
Kankam.
Acıdan beslenen adam. Bir dakika lütfen, bir dakika lütfen.
Oğlum şu şeyini alacağım lan.
Yok hiç gerek yok, o sapı ya, ne var onda ya? Aha aldı vallahi. Acıyı seviyordu, hakkını versin. Bir Adanalı. Abi bunun düşmana ihtiyacı, <laughs> bunun düşmana ihtiyacı yok.
Benim ölümüm.
Ben varım.
Vallahi öyle ya.
<laughs>
Ulan bu da küçük küçük. Ano!
Küçücük boyu var.
Abo! O gördüğünüz şu kadar bir şey var ya.
<laughs> Baba o sert, az çok anlarım.
Abo!
O sertti. Sertler patlıyor abi.
Çok fena. Ulan seninki biraz daha acısı hafif seninkinin.
Yumuşak ve sert, o tohum sertleşince daha da zehir oluyor abi.
Arkadaşlar zehir gibiymiş. O zaman fiyatı öğrenelim. Bir şey diyeceğim. Yiyecek miyiz daha? Yiyek mi?
Bence yiyelim. Daha da çok canları çeksin.
Yiyelim mi?
Daha da çok gelsinler.
Vallahi ütü tost diyelim lan.
Mantıklı. Bulabilir miyiz?
Ütü tost buluruz.
Ütü tostu gömüyoruz. Videoya çöktü adamla. Lan video çöktün. Geçsene arkaya.
Yo, anca beraber kamca beraber demedi mi?
Tamam.
Kokoreççi de beraber miyiz demedi mi? Ben anlamadım.
Ben ne kadar demiştim? 30.
30 demişti.
Ne kadar?
20 demiştim. Sizce kim kazandı?
Tabii ki Fırat Sobutay. 30 TL arkadaşlar. Yasin de soda aldı. Gider ayak sodayı da kilitledi.
Bu sodanın 30 sodanın içinde değil. Midyeler 30 lira abi.
Midye 30 lira, sodayla 34 lira. Onu da söyleyelim toplam verdiğimiz hesap.
Abi bu üçüncü mekanım seninle beraber. Ben bu haldeysem 3 mekanda bu adamın emek var, emek.
Ben düşün.
Gerçekten.
Emek ve yemek hepsi beraberinde.
<laughs> Yani.
Ütü tosta gidiyoruz Kardo.
Hadi bakalım.
Hadi ütü tosta. Belaya kaldık Yasin senle ya.
Üstüm alınmıyorum.
Mikrofon var arkadaşlar. Aynısından bir tane ama vermiyorum hani belki konuşmaz falan diye. Susmuyor. Onun için de mecburen çıkarttım. Şey yapıyor yani.
Öyle mi?
Canım benim.
Bak dikiyorum.
İlk defa yiyeceksin ütü tost değil mi?
Bak. Evet.
İlk defa yiyeceksin.
Gerçekten ilk defa yiyeceğim.
Kanka bak, bunun aslı budur. Yumurta, sucuk, kaşar peynir, domates, sos.
Baba bu kadar çeşit tost mu var?
Oo.
Ben şu an şoktayım. Tostun menüsü var ve 15 çeşit falan tost var yani.
Ya.
Gece lezzetleri.
Bir şey söyleyeceğim bak. Kaşar peynir, sucuk, işte yumurta, kaşar peynir, domates, sos falan ama tamam kanka ben kaptansam bu.
Abi burada kaptan sensin. Ütü tost nedir abi ve hangisi yenir?
Yumurta, sucuk, kaşar peynir, domates, sos.
Yumurta mı? Yumurta.
Tabi tabi tabi. Oo. Oo. Siparişi verip geliyoruz. Ütü tostumuz geldi. Heyecanlı mısın?
Vallahi ben genel olarak güzel bir yemekte heyecanlanıyorum.
Kankam bak, bunun şöyle bir şeyi var bro. Yarım ekmeğe böyle laps diye yapılır. Burada böyle özel sütlü ekmek gibi duruyor kankam bu. Farklı güzel sütlü bir ekmek.
Anlamaya çalıştım. Farklı bir ekmek mi? Ne ekmeği bu?
Ön yargılı olmayacağım. Hani şey demeyeceğim ya bu yarım ekmek dışında olmaz demeyeceğim. Ama sanki hiç yememiş gibi iştahla ütü tosta.
Daha anlamadım. Bir lokma daha yiyeceğim. Boşluğu yedim. Yalan yok. Çok güzelmiş. Falan değil, yok. Şu an boşluğa denk geldim.
Ya. İçinde yumurta var, kaşar var, sucuk, küp sucuk var.
Baba, sanayi tostları olur ya.
Evet.
O değil.
Değil.
Farklı bir şeymiş.
Evet.
Sanayi tostu sevenler bunu sevmez. Onu söyleyeyim. Ama bu da kendi dalında güzelmiş.
Evet, şöyle söyleyeyim. Kesinlikle tadı kötü değil. Malzemeler güzel ama ben bundan daha iyisini yedim mi yedim. Yani bizim rahmetli Anıl bu işi gerçekten yapan, aynen.
Ha şey. Eyvallah.
Tostçu Mahmut güzel ama burada kesinlikle bir farklılık var.
Allah rahmet eylesin.
Mesela bu ekmek yakışmış. Hani acaba bununla olur mu dayım falan. Gerçekten süt gibi güzel bir ekmekle yapmış. İçindeki kullandıkları malzemeler güzel. Bu biraz daha İstanbul işi olmuş. İşin aslı onu söyleyeyim kanka. Tostçu Mahmut'la yapılan biraz daha şey, acı. Baharat, acı falan bizim oralar işte salçasıydı, acısıydı, sosuydu biraz daha şey.
Abi.
Burada sos biraz daha hafif almışlar. Çünkü herkes yiyemeyebilir kanka bunları. Üstünde de şey yapmışlar bu arada. Gel üstünü de bir gösterelim bro. Üstüne böyle pul biber, pul biber.
Salçalı bir şey var galiba.
Ha.
Tarzı var. Dediğim gibi arkadaşlar sosunu baharatını biraz daha hafif tutmuşlar ki bence bu da müşteri yönlendirmesiyle olacak bir şey kanka. Yani herkesin yiyebilmesi için.
Olabilir.
Kardeşlerim o zaman 25 TL fiyatı var bu arada, hemen söyleyelim.
Bırakmam.
25 TL burada fiyatı var. Makul yani.
Vallahi abi makul makul.
Makul.
Yani şimdi neye göre?
Makul bir fiyat yani, Allah var.
Mardin'deki bir adama göre tabii değil ama İstanbul şartlarına makul.
Ha. Ben zaten onları her videoda yani birçok videoda söyledim, artık her videoda söylemek istemiyorum. Hani bazen arkadaşlar yazıyor ya diyor burada diyor bizim burada diyor şu kadar falan. Sizin memlekette öyledir. Ama burada yok kanka, burada 20 liraya yiyeceğin yemek yok.
Abi burada otobüs bileti 7,5 lira.
Oldu deme.
Oldu.
Oldu. Velhasıl kelam arkadaşlar, onun için şu an İstanbul şartlarına göre lezzet açısından da fiyat açısından da bence gayet makul. O zaman gömelim, sonra çıkışa geçelim.
Bunu gömeriz bence biz.
Bir videonun sonuna geldik. Kabus gibi çöktüğün için Yasin sana da teşekkür ederim kankam.
Evet. Bir videonun sonunda birlikte geldiğimiz için ayrıca mutluyum.
Eyvallah kardeş. Videonun ortasına bodoslamada ama ikide daldın. Konuşmanı her ne kadar anlamasak da Bumcu Onur vardı kanka.
Alt yazı geçeceğiz. Hızlı konuşurum.
İşler güçlerde yap yapan. O anda selam olsun. O da arkadaşımdır bu arada.
Eyvallah.
Arkadaşlar çok güzel mekanlar gezdim. Çok güzel lezzetler yedim. Valla bugün benim frem yoktu kanka.
Valla
Bugün benim frem yoktu. Sadece dediğim gibi damak zevkime uyuma dereceleri farklılık gösterdi. Onlara da videoda da yorum gösterdik kanka. Öyle.
ben eğlendim.
Ben de eğlendim kanka. Teşekkür ederim. Ben de yanımda biri olduğu zaman daha güzel oluyor.
Misafir ettin.
Ben de şey yaptım.
Misafir ettin. Teşekkür ederim. Sağ ol, var ol.
Afiyet bal şeker olsun. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.